Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevilen iki lezzeti bir araya getirerek beşamel soslu tavuklu fırın makarna yapıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Yemeğimin yapımına öncelikle makarnayı haşlayarak başlıyorum. Ben bu tarifimde yarım paket makarna kullanıyorum. Kişi sayısına göre makarna miktarını artırabilirsiniz. Tencereye yeterli miktarda su alıp kaynamaya başladıktan sonra tuz ve makarnaları ilave ederek suyunu çektirerek haşlıyorum. Yemeğimin diğer hazırlıklarına geçiyorum. Başka bir tencereye iki üç çorba kaşığı sıvı yağ alıyorum. iki parça tavuk filetoyu kuşbaşı doğrayarak ekliyorum. Rengi değişip suyunu salıp çekene kadar arada karıştırarak pişiriyorum. Bir tane kuru soğan ve üç diş sarımsağı yemeklik doğrayarak hazırlıyorum. Tenceredeki tavuk etleri tamamen suyunu çekince doğramış olduğum sarımsak ve soğanları ilave ediyorum. Karıştırarak soğan ve sarımsaklar diriliğini hafifçe kaybedene kadar kavuruyorum. Yarım su bardağı domates sosu da ilave ederek pişirmeye devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçanızın acılık durumuna ve damak tadınıza göre miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Yemeğimin tuzunu da ilave edip karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru kekik ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Kekiğin acı tadını vermemesi için ocaktan almadan hemen önce ekliyorum. Haşlamış olduğum makarnaları kişi sayısına göre güveç kaplarına paylaştırmıştım. Bu tarifte istediğiniz çeşit makarnayı kullanabilirsiniz. Üzerine pişirmiş olduğum tavuk etlerini de paylaştırdıktan sonra beşamel sosunun hazırlığına geçiyorum. Uygun bir tencereye bir çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı sıvı yağ ve bir çorba kaşığı un alıyorum. Unun kokusu çıkana kadar rengini değiştirmesine müsaade etmeden kavuruyorum. Üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Hızlıca karıştırarak hiç topak kalmayacak şekilde kıvam alana kadar pişiriyorum. Tuz, karabiber ve muskat rendesi ekliyorum.
Karıştırıp kıvam alan sosumu ocaktan alıyorum. Sosun kıvamı koyu gibi gelirse yine soğuk süt ilave ederek kıvamını açabilirsiniz. Beşamel sosu da tavukların üzerine paylaştırıyorum. Siz isterseniz tek bir fırın kabında da pişirebilirsiniz. Ancak sunumu daha kolay olduğu için ben bu tür yemekleri porsiyonlu kaplarda pişirmeyi tercih ediyorum. Şimdi yemeğimin son dokunuşu olarak kaşar rendesi de ekledikten sonra iki yüz derecede ısıtılmış fırına göndererek kaşarlar eriyip kızarana kadar pişiriyorum. Zaten yemeğimizde kullandığımız bütün malzemeler piştiği için yemeğimizin bütünleşip üzerine kızarması yeterli. Nar gibi kızaran yemeğimi fırından alıyorum. beş dakika dinlendirip ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servise sunuyorum. Sevilen tüm lezzetlerin bir arada olduğu bu yemeği denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve artık sunum zamanı. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.